Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evcisiz ol. Uykum buluyorsun. Benimle yatmıyorsun ki.
Defne, neden odanda yatmıyorsun kızım?
Ama burada uyumam lazım.
Ama ablam burada ödev yapıyor. Biz odaya gittiğimiz zaman oraya da geliyorsun sen.
Ama gelin. Burası benim odam.
<laughs>
<laughs>
Nereye gitsek geliyorsun. Ama uykun varsa git yatağında yat.
Ama.
Abacı ödevini yapmak zorunda. Sessiz ol, tamam mı?
Ama ama.
Hadi say Beren, sen devam et.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Defne, sen neden izlemiyorsun ablanı?
Çünkü çok sıkıcı.
Ne sıkıcı?
Bu.
Ödev mi?
Hı hı.
Hayır, çok eğlenceli. Sen de izle hadi.
Ama benim uykum geliyor. Allah Allah.
Sen ödev görünce hep uykun geliyor anneciğim. Senin bile değil bu ödevler. Sen okula gidince ödev yapacak mı?
Hı hı. Aç ben de yeşil kalem al.
Yeşil kalem mi alayım?
Hı hı.
Tamam. Okula gitmek istiyor musun?
Aç ben de doyacağım.
Ama okula gidince uyumayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Sıkılmak da yok.
Ben de. Aç ben de.
Evet anneciğim, ama şimdi değil daha. Büyüyünce gideceksiniz.
Ama biz daha çok küçüğüz.
Evet.
Yemeğimizi yiyince büyüyeceğiz.
Evet. Büyüyünce gideceksiniz.
Aç bak bacaklarımız bile küçücük.
Evet anneciğim.
Evet. Bacaklarımız da büyük olacak.
Evet.